Maalesef. Elektrik elektrik hiçbir şey yok.
Orada var.
Sen Muhammed?
Ben tam çıkıyordum. Tam arabadan baktım araba yürüyor. Ben de attım kendimi aşağı. O- Olay böyle yani, sonuç bu. Yok, Allah'tan şükrediyoruz işte. Böyle bir sadakamız varmış da sağlık ocağının yanında bir tane insanın olmama işi. Yani buna da şükür, daha bir şey diyemem yani. Aynen, imdatlar tutmadı. Yok abi, kay, şimdi kaygan olsa şimdi ben bu rampadan ben on kere inerim, araba ikili inerim buraya. Araba kaymaz yani. Karlı havada kayar da yağmurlu havada kaymaz. Ya imdatlar tutmadığı için arabada zaten burada askıdaydı. Araba dolu zaten. Orada işte böyle bir facia oldu yani. Yani ben şükrediyorum ki kimsenin malına, canına zarar gelmemiş. Yani o araba gitmiş, o yapılır. Demir, hurda bunlar.
Yukarıdan freni patlıyor ama bırakıyor arabayı, iniyor. Buradaki bütün araçları önüne katıyor. Aşağı iniyor. Çok şükür bir can kaybı yok ama ciddi bir mal kaybı var. Can kaybı da olabilirdi çünkü burada araç tamir ediliyor. Araçlar var. İnsan dolu burası. Ee, çok üzücü, çok korkunç. Araçların kayıpları çok fazla. Bir hasar kaybı çok çok fazla. Ee, can kaybının olmaması çok bizi e, mutlu ediyor. Araçların hasarları gider. İyi ki bizlere bir şey olmadı ama evet, araçların hepsi park halindeydi.
Sizin aracınız var mıydı efendim?
Allah'tan diyorum ya kimse yoktu. Normalde burası hem insan kaynıyor hem aracın altında olabilirlerdi. İyi ki diyorum ya.